BusinessHT Dijital yayınlarına hoş geldiniz. Ben Ece Maat. Bugün otuz bir Temmuz Pazartesi, yanımda araştırma masasından Burcu Kıratlı var. Burcu, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Ece.
Ee, Burcu, bugün itibariyle Temmuz ayını geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Biz de başlığımızı e, BIST'te sıcak Temmuz ayı olarak attık.
Evet.
Çünkü oldukça önemli gelişmelerin olduğu bir Temmuz ayını geride bıraktık.
Kesinlikle.
Özellikle geçen hafta olan gelişmeler, işte enflasyon raporu sunumu ve sonrasında Merkez Bankası Başkan Yardımcılarının değişmesinin ardından oldukça volatil olan bir Borsa İstanbul gördük.
Tabii. Hı hı.
yedi bin puan üzerine gidildi. Şu anda da yedi bin iki yüzlerin üzerindeyiz.
Hı hı. Doğru.
C D S'e baktığımızda dört yüz puanların altını gördük.
dört yüze tabii alta geldi.
Şimdi genel olarak Temmuz ayı nasıl geçti Borsa İstanbul için onu sorayım ve yukarı yönlü hareketin Ağustos ayında da devamlılığını bekler miyiz?
Hemen bakalım birlikte istersen Ece. Dediğin gibi çok sıcak, çok hareketli, çok canlı bir Temmuz ayıydı.
Şimdi bu sıcaklık haritası, <laughs> bu arada heat map dediğimiz Bloomberg'de termlerinden aldım. Başlıkla da bir anda böyle uyumlu olmuş oldu sıcaklık haritası. Bu sıcaklık haritası bize ne söylüyor? Şimdi ben bunu böyle ay başlarında veya işte ay sonlarında bakmayı tercih ediyorum ki o aya dair e, genel anlamda istatistiksel olarak önceki aylar nasıl geçmiş gibi. Sabahleyin bir yayında anlattım. Son otuz yılda S and P için Ağustos ve Eylül, pardon Ağustos ayı S and P için en kötü ikinci ay olmuş. Çok otuz yıl boyunca bu istatistik olarak hep bu şekilde gelişmiş.
Hı hı.
Belki çok anlamlı olmayabilir ya da çok makroekonomik dengesizlikler olduğu zaman ya da haber akışları olduğu zaman bu tutmayabilir ama böyle bir bakış açısı olarak bir bakmayı seviyorum ya da tercih ediyorum ben de diyeyim. Şimdi son beş yıla göre bu iki bin on sekiz ile iki bin yirmi üç, şu en üstteki de beş yılın ortalaması ne olduğu diye.
Aylar.
Şimdi iki bin on sekizin bakacak olursak Ağustos'a gelelim. iki bin on sekiz kötü bir yıldı zaten ama seçimlerin olduğu bir yılda yüzde dört nokta otuz altılık bir düşüş yaşamışız. E, Temmuz ayı iki bin on dokuzda çok olumlu ve pozitif bir aydı. Onun realizasyonunu re-, resmen yapmış.
Kar realizasyonu. Hı hı.
Yani iki bin yirmi yılı zaten pandemi yılıydı hatırlarsan. iki bin yirmi Nisan'dan sonra bu pandeminin etkileri bitiyor. Para basma, merkez bankaları hikayesi çok ciddi yükselen bir borsa vardı. Yaz aylarında yine kar realizasyonlarına girmiş, sonra tekrar devam etmişti. iki bin yirmi bir ve yirmi iki, iki bin yirmi iki zaten aslında belki burada kriter olarak almamak lazım. iki bin yirmi iki neredeyse bütün bu enflasyon yüzde çok yükselmişti hatırlarsan, işte yüzde seksen beşlere doğru yükselen bir enflasyon vardı.
Hı hı.
Gerçi yılı biraz daha düşük kapatmıştık ama o zaman biz herkesin dilinde olan bir yatırımcı aracıydı.
Evet, evet.
Şimdi tekrar yatırım sayısı bu arada beş milyonun da üzerine çıkmış. Tekrar onu da hatırlatalım. Yani borsaya olan ilgi aslında geri de dönmüş vaziyette.
Hı hı. Hacim nasıl?
Çok ciddi. Hacim de çok artıyor. Yani tüm zamanların aslında en yükseklerindeyiz diyebilirim. Yani iki bin yirmi ikide günsel anlamda yani rekorları kırmaya adayız diyebilirim. Ondan sonra iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki her ikisi de gene olumlu aylar olmuş. Biz burada tabii iki bin yirmi üç yılında aslında ortalamasına bakacak olursak yüzde üçlük bir hani Ağustos ayında genel beş yılın ortalamasını arttı geçmiş ve sonrasında da yılı e, pozitifte kapatmışız. Şimdi ne olabilir senin sorduğun soruya düşünüyorum. Ağustos hani bu istatistiğe göre zaten aşağı yukarı iyi olabilir diye düşünüyoruz. Ama bunun altını doldurmak gerekirse neyle doldurabiliriz? Senin az önce söylediklerin. Yani enflasyon raporunda zaten bir kere Merkez Bankası enflasyon hedefini yukarı çekti. Şu an yatırımcılar olarak, analistler olarak, ekonomistler olarak, vatandaş olarak aslına bakarsan en özünde değil mi? Enflasyonu yenmek bizim ilk ve böyle <laughs> hem yatırım aracı hem gelir anlamında. Dolayısıyla bununla düşündüğümüz için enflasyonu yenmek ve enflasyona duyarlı, enflasyonu yenebilecek yatırım araçları da oldukça öne çıkacağını ve BIST'in de tabii bunlardan en önemlisi olduğunu söylemek lazım. Dolayısıyla bu ilgi hareket, ilgi hem yatırımcı sayılarında senin dediğin, az önce söylediğimiz gibi hem enflasyon raporunda hem atamalar hem C D S'in düşmesi artık hem sadece yerli yatırımcıyı değil, diğer taraftan yabancı yatırımcıyı da çekecek bir unsur. Dolayısıyla bu hikaye devam edebilir mi Ağustos ayında? Bence edecek.
Peki Burcu, sektörel anlamda ayrışan e, sektörler var mı? Temmuz ayında ve Ağustos'ta ayrışmasını beklediğimiz?
Bakalım bir yönetmenimizden onu rica edelim. Sektörler vardı.
Hı hı.
Hemen e, sevgili yönetmenimiz de gönderdi. Şimdi Temmuz ayında ne öne çıkmış? Ben bir aylık baktım buna.
Evet.
E, Ağustos ayında da muhtemelen bunların devam etmesi olası. Ancak tabii bilanço zaman içerisindeyiz.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta işte büyük bankaları aldık. E, ondan sonra e, Tofaş Fabrika, Arçelik'i aldık, işte Tav'ı aldık, Otokar'ı aldık. E, e, Genel anlamda özetleyecek olursak aslında fena bir bilanço sezonu geçirmiyoruz ki biraz daha beklentiler de kötüleşmiş durumdaydı. Özellikle bankalar tarafında ama Akbank'ın bilançosunu oldukça iyi gördük. Garanti yine beklentinin üzerine geldi. Öz kaynak karlılıklarında biraz daha böyle düşüşler var ama genel anlamda beklentileri yenen ve çok kötüleşmemiş bilanço performansları görüyoruz. Özellikle perakende sektöründe gene olumlu e, hareketler görüyoruz. Tofaş'ta çok olumlu. İşte Arçelik biraz beklentinin altı geldi. Bunda da tabii deprem etkilerinin de bazı bilançolarda olduğunu da söylemek lazım. Diğer taraftan muhtemelen perakende tarafını biz gene güçlü geleceğiz. Havacılık, ulaşım e, sektörleri yine revaçta olacak. Geliyorum senin sorunun cevabına, ne öne çıkacak? Şimdi sanayilerde muhtemelen biz bu e, faizlerin artışı et sebebiyle bir de depremden sonra Ereğli, Tüpraş, Petkim gibi bilançolarda büyük sanayi şirketlerinde biraz daha bozulmalar olabilir mi?
Hı hı.
Düşen petrol fiyatlarının, rafinaj marjlarının düşmesiyle beraber olumsuz etkilenebilir e, diye düşünüyorduk. Yani daha doğrusu beklentiler aslında böyle şekillenmişti diyebilirim.
Bu yöndeydi.
E, bir yüzde on sekizlik bir e, sanayinin de etkisi var. Fakat burada tabii dolar kurunun yukarıya doğru gitmesi de diğer taraftan da ihracatçı taraftan da olumlu etkiliyor. Yani bir olumsuz bir olumlu gibi. Ama genel anlamda BIST'te tabii iyi performans gösterdiği için sanayide e, olumlu ayrışmış oldu. Ama burada tabii Ereğli'nin biliyorsun demir çelik fiyatları işte çok düşmüştü. Tüpraş rafinaj marjlarından bahsettim. Artık oralarda biraz emtia fiyatına yavaş yavaş toparlama oldukça önümüzdeki çeyrek için özellikle sanayi şirketleri de tekrar ön plana çıkabilecek.
Hı hı.
Onları da yakından takip etmek lazım. Gene benim takip edeceğim bankacılık. Şimdi bankacılıkta regülasyonlar ve işte makro ihtiyat tedbirlerinin gevşetilmesi kapsamında bir sürü düzenlemeler yapılıyor.
Hı hı.
En son faizler artırıldı. Bir, bir takım kredi daralmaları yaşanıyor. Bu da yine bir taraftan kredi daralması anlamında olumsuz, faizlerin artması anlamında olumlu.
Olumlu.
Biraz daha birbirlerini dengeliyor. Biz bankacılığı da yabancının özellikle o C D S'lerin risk primimizin düşmesi anlamında olumlu olarak izleyeceğiz.
Hı hı.
Ulaşım yüksek sezondayız. İlgisi hala olacak olan bence en önemli sektörlerden bir tanesi ve perakende, gıda ve gıda perakendeleri hem enflasyonist ortamda hem gıda üreticileri hem satan perakendecilik anlamında bence gene E, en önemlilerinden bir tanesi olacak. İletişim bu ay sürpriz yaparak öne çıktık. İletişimde şöyle bir şey vardı. Bu biraz daha iletişim aslında geriden gelen bir sektördü. Neden? Çünkü fiyatlarını hemen yansıtamıyor. Mesela diyelim raftan bir marketten aldığın zaman onun fiyatını bir dahaki önümüzdeki hafta daha hızlı artışını görüyorsun ama telefon paketindeki şey de hemen yüz, işte ne bileyim o paketi hemen yansıyamamış oluyor. Biraz daha geriden ama tabii bu da fark edildiği için yatırımcı tarafından iletişim biraz daha geride kalıyor, geride kaldım diye. Onun böyle bir bu endeks geride kaldı diye birden hızlı şekilde yüklenilince geçtiğimiz hafta Hı. iletişimin ciddi, daha doğrusu Temmuz ayı içerisinde hareketini görmüştük. Dolayısıyla gene öne çıkacak bence sektörler tekrar gıda, gıda perakendesi ve bankalar özellikle risk primimizin düşmesinden dolayı yine öne çıkacak sektörlerden olabileceğini düşünüyorum. Şuraya şerh koyayım. Hani sanayi e, olumlu dedik ama rafineri marjlarının üçüncü çeyrekle beraber düzelmesiyle beraber belki biraz daha sanayi şirketleri daha ön planda olabilir diye düşünüyorum Ece. E, diğer neydi benim grafiklerim? Hemen bir bakalım. Onlar da vardı. Türkiye, ha, borsa olarak koymuştuk seninle beraber. E, şimdi ne e, Borsa İstanbul'un performansı.
Forması.
Şimdi ama bu dolar bazında. Şimdi biz hani az önce sen sordun ya e, Borsa İstanbul e, bu T L bazında, T L bazındaki performansı e, bize işte yılbaşından bu yana artık ilk borsa, ilk on borsa içerisindeyiz dünyada ve diğerlerinin işte Laos, işte Merval, Arjantin Merval endeksi, işte Nikkei, Nikkei gerçi yılbaşından beri e, olumlu performans gösteriyordu ama bu e, ilk on içerisine girmemiz artık tabii hem e, yabancının ilgisi anlamında hem C D S'imizin düşmesi anlamında hem çok badire yaşadık bu şeye seçim zamanı, ekonomik belirsizlikler vesaire derken şimdi onları telafi ediyoruz gibi gözüküyor.
Bu T L bazın, T L bazında. Yani mukavel.
Olumlu da bir performansımız var. Fakat dolar bazında ne olmuşuz?
Dolar bazında aynı görünüm devam etmiyor.
Aynı görünüm devam et ediyor mu? Hemen bakalım ona da. yüzde sekiz ve yüzde on hala aşağıdayız. Yani doları yenmek dediğim ilk konuşmanın başında geldiğimiz yer, doları, enflasyonu yenmek üzerine baktığımız zaman aslında hala yenememişiz. Dolayısıyla senin aslında bana ilk sorunu sorduğun cevabı BIST evet hala Ağustos'ta sıcak bir ay olmaya aday. Çünkü neden? Bizim önümüzde e, faizler, evet faiz patikasındayız. İşte önlemler alınıyor, vergiler bir taraftan artıyor ama bunların enflasyon etkilerini görüyoruz. İşte bu geçtiğimiz hafta açıklanan, geçtiğimiz ay açıklanan enflasyon en düşük, bu yılın en düşük rakamı olma, olmaya aday e, demiştik biz. Dolayısıyla biz hala doları ve getiri anlamında, getiri aracı anlamında. Çünkü artık şöyle bakılıyor, dolar bazında getiriler ne oldu?
Hı hı.
İşte e, T L bazında getiriler ne oldu? Ama T L bazında tabii dolar kuru da yukarı bir hareket yaptığı için biz artık dolar bazında da e, getirileri sağlamaya ve yakalamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla dolar bazında aslında BIST'in ve BIST otuzun hala yüzde sekizlik, işte yüzde dokuzluk e, geride olduğunu da görüyoruz Ece. Dolayısıyla bu hala aslında yukarıya olan hareketlerde de payımız da var anlamına geliyor. Son bir grafiğimiz vardı. Ona da bakalım. Bu da T L'nin performansı. Şöyle göstereceğim zaman burada da sondan ikinciyiz. T L'deki Arjantin'den sonra T L'deki değer kaybı sondan ikinci.
Arjantin'den sonra.
Dolayısıyla T L varlıklar aslında gene aynı şeye bağlayacağım. Ucuz demek. Dolayısıyla T L varlık nedir? Tahvil, işte hisse senedi, T L'ye dayalı enstrümanlar. Dolayısıyla herhangi bir para birimine dayalı olan varlık ucuz olunca ona olan ilgi ve rağbet de artıyor ve biz dolar bazında hala aslında ucuzuz ve dolayısıyla da e, bu arada şeyi de söylemeden geçmeyelim. Bu e, faiz artışı süreciyle beraber mevduat faizlerinde de oldukça gerileme görüyoruz. yüzde kırklara çıkmıştı, hatta yüzde kırkların da üzerine çıkmıştı. Şimdi yüzde otuzlara, dolayısıyla artık araç kalmadı.
otuzlar.
Yani biz eskiden K K M'ye yeniliyordu BIST eskiden.
Hı hı.
Fakat şu anda BIST'in rakibi kalmadı gibi bir şey oldu bu ortamda. Dolayısıyla T L'nin de bu kadar hala yılbaşından beri aslında değer kaybettiği yerde. Tabii bizim amacımız nedir? T L'ye değer kazandırmak, istikrar kazandırmak ama bunun belli ki biraz daha yolu var. Dolayısıyla BIST burada gözde bir yatırım aracı olacak herhalde Ece.
Çok teşekkür ediyorum Burcu, notların ve yorumların için.
Ne demek?
Bizden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.